Şimdi mesela şirk nedir? Kur'an-ı Kerim'de en az anlaşılmış olan şey Kur'an'ın en çok tekrar ettiği şey. Şirk meselesi. Herkes Allah'ın kulu olursa herkes eşit olur. Şirk deyince tasavvuf mektepleri akla geliyor. Şeyh mürit ilişkileri falan. Ama akla gelmesi gereken şey ne hikmetse gelmiyor yani. Aksine orada müşrikler yani. Genelde en çok ihmal edilen soru nedir sorusudur. Ne ve nedir? Felsefeyi ortaya çıkartan soru budur zaten. Felsefe ne iş yapar? Ne ve nedir sorusuna cevap verir. Bu mudur yani? Felsefe bunu mu yapar? Çünkü genelde ihmal edilen bir sorudur ve cevabı her zaman atlanır. O zaten bilinir olarak kabul edilir yani. Geçenlerde çay ocağında adalet aşağı, adalet yukarı, biri böyle şey yapınca adalet nedir dedim. Tarif etmeye çalıştı. Bu arada dedim arkadaş iki bin yıllık çözülmemiş bir problemin çözmek üzere dedim yani. iki bin yıldan beri adalet nedir sorusunun peşine düşülüyor ya. Bu genel olarak şöyle yani bir internet sitesi çok böyle çocuk eğitimiyle ilgili bir eğitim, internet sitesi vardı. Bizim çocuklarla belki faydalı olur diye girdim mesela. İnternet sitesi o nedir, ne işe yarar kısmını hep geçmiş, sonraki sorulara cevap veren şeyler söylüyor. Nedir tamam da burada tam olarak ne, burayı niye kurdunuz yani? Hani çocuk oyun gelişimi için mi, çocuğun sanat gelişimi için mi, efendim çocuğun sosyal gelişimi için mi? Bir şeyi nedir bunun? Hani ben genelde burada toplantılarda da zaman zaman söylüyorum arkadaşlara. Yaptığımız işi iki üç cümleyle nedirinin cevap vererek teorize etmemiz lazım. Yani burada ne yapıyoruz? Yani misal piknik yapıyoruz. Profesyonel piknik derdi işte arkadaş. Yani piknik nedir ve amacı nedir? Bir cümle. Bunu yazılı olarak bir yere kaydetmeye de gerek yok. Ama sende kafanda net olması lazım. Ben on iki yıldan beri bu müessesenin haftalık toplantılarına sizler de şahitsiniz. Hep nedir'i cevaplayarak başlarım. Usandıracak, bıktıracak kadar. Biz kimiz, ne yapıyoruz, bu bina burada niye var? Usanacak kadar. Nedir? Yani her şey konuşulur ama bu unutulabilir. Bu bina neden konut değil? Burası neden bir iş yeri olmadı, konfeksiyon olmadı? Biz burada ne yapıyoruz? Bu sorular en çok ihmal edilen sorulardır. Her alanla ilgili. Ve felsefe işte burada başlar. Nedir'e cevap vermeye başladığında başlar. Bir işin felsefesini yapamayan o işin üreticisi olamaz. O işi derinlemesine ele alamaz. Zaten felsefe onu sağlar. Yaptığın işin felsefesini yapabilmen lazım. Bilmek, gerçek anlamda bilmek budur. Her şeyle ilgili. Yani turşu yapıyorsan bunun bir felsefesi var kardeşim. İki şeyini bilmemiz lazım. Bir felsefesini, iki siyasetini. Siyaseti de onunla kurmuş olduğumuz ilişki. Felsefe onu var eden etkenler, elementler, unsurlar. Siyaset de onun sürekliliğini sağlayan ve devamlılığını ortaya çıkartan ve devamlılığını garanti eden sistem. Mesela Kur'an-ı Kerim aşırı derecede tevhidden bahseder. Çok fazla, yani Kur'an-ı Kerim'i hiç bilmeyen, sıfırdan okuyan birisi ya bu kitabın adı tevhid kitabıdır diyebilir yani. Her sözü oraya bağlar, her mevzu oraya çıkar. Her konu bir şekilde tevhidle ilişkilendirilir ve şirk eleştirisi vardır. Değil mi? En temelde. Belki de Kur'an'ın bir sürü şey söyler ama arka tabloda ana rengi tevhid ve şirk üzerine kuruludur sistem. Peki tevhid nedir? Şirk nedir? Bir şeyi nerede saklarsın? Meşhur bir film var yani, aynı zamanda onun üzerine bir bir felsefe üzerine kuruluyor o yani. Bir şeyi saklamak için herkesin gözünün önüne koyuyor. Hırsızlar eve girdiğinde ve haydutlar eve girdiğinde ben bunu nerede saklayacağım diyor. Herkesin yani ilk görecekleri yere koyuyor ve görmüyorlar yani. Vahdet-i vücut teorisinde de o vardır yani. Biz Allah'ı niye göremiyoruz? Aşırı zuhurundan dolayı yani. Zuhurunun şiddetine bağlıdır. Yani göremememizin sebebi ona bağlanır. Vahdet-i vücut teorisinde mesela. Çok göz önünde olduğu için. O yüzden mesela bir şey amacından sapabiliyor çok hızlı bir şekilde. Yani bunun temel sebebi buydu. Oradan ana mecrasından sapıp bambaşka yerlere savrulabiliyor yani icabında. Derse girerken hep ben güzel koku sürünerek girerim. Bu bir alışkanlıktır. E pandemi döneminde Zoom'dan ders yapıyoruz ama yine yapıyordum ben bunu. Evde Zoom'da ders yaparken böyle bir durum söz konusu değil. Evdesin zaten. Ama o alışkanlık artık maksadın ötesine aşmış durumdaydı yani. Artık ben yine Zoom'dan derse girerken, üstelik arasında iki saat fark var. Bir Zoom'dan öbür Zoom'a girerken yine koku sürünüyordum misal. Bu da öyle. Nedir ve ne işe yarar sorusu kaybolabilen bir soru. O yüzden Kur'an ya eyyühellezine amenü'yü aşırı derecede ısrarla tekrar eder. Siz kimsiniz? Ey iman edenler. O yüzden bir yerde de ey iman edenler iman edin der misal yani, değil mi? Kur'an'da tekrarlar çok fazladır ve dikkat edin o tekrarlara. Tamamı bildik, basit. Basitindeki kastım görülebilmesi açısından nedir ve ne işe yararın cevabı sadedinde şeylerdir yani. Allah'a ibadet, Allah'ın kudreti, azameti vesaire. Rahman, Rahim mesela çok fazla tekrar eder. Hakikaten en çok üstünde durulması gereken en fazla gözden kaçar. Şimdi mesela kadın erkek ilişkisini düşünsene, evlilik. Evliliği en temelde ne için bir, bir aradayız? üç beş cümleyle ifade edebilirsin. Ama işin içine bir sürü şey girer değil mi? Kayın, görümce, gelin, damat, baldız, ilişkiler, ondan sonra karmaşık temaslar, efendim bin bir türlü münasebetler, çelişkiler, çatışmalar, o şey unutulur. Ya neydi bu mevzu, neydi ya? Bir ütü markası üzerinden evlilik niye kopar? Bundan dolayı yani. Nedir'i sürekli tekrar etmek gerekiyor yani. Ben yapıyorum her zaman toplantılarda, şahitsiniz. Biz neyiz, kimiz, ne yapıyoruz? Bıkmadan, usanmadan bunu tekrar etmek lazım. Şimdi mesela şirk nedir? Kur'an-ı Kerim'de en az anlaşılmış veya en az hayatın dışında tutulan şey Kur'an'ın en çok tekrar ettiği şey. Şirk meselesi. Şirk mesela çok tekrar etmesinden kaynaklı olarak çok ütopik bir şey olarak kabul ediliyor. Şirkten dönüşmüş ya bir toplum. Yani o toplum şirkten tevhide dönmüş. Geçmiş o kadar çok reddediliyor ki, yani geçmiş o kadar çok kötü bir imajla ifade ediliyor ki bu sefer yani herhalde böyle bir şey dönmez diyorsun yani. O kadar kötüydü ki bunun tekrar etmesi imkansız gibi. Halbuki öyle değil yani. Yani çok fazla rastlanabilecek bir şeydir bu. İki çeşit çok tanrılı inanç var. Bir yatay, işte Yunan'daki değil mi?
Bakanlıklar gibi yağmurdan, sevgiden sorumlu tanrılar var efendim. Ekmekten, buğdaydan, aşktan, savaştan. Bir de dikey tanrılar var. Hiyerarşik tanrılar. Doğu toplumlarında daha çok bu, bu tarzına rastlanır. Allah'la insan arasında, Allah'la hayat arasında irtibat kuran ara tanrılar var. Peki kim bunlar? Mekke'deki putları düşünün. Bunların hemen hemen tamamı insan suretinde. Yani bunların isimleri var ve bunlar insan, bunlar birer tane. Bir kişi bunlar. Ve bunlar belli bir dönemde yaşamış, toplum üzerinde önemli etkileri olmuş, olumlu ya da olumsuz önemli etkileri olmuş ve daha sonra toplum onları tanrılaştırmış. Yani taş kalıbına dökmüş. Somutlaştırmak bir cahiliye özelliğidir. Bir şeyleri simgeleştirmek ve soyutlaştırmak bir üstün düşünce zekasının bir sonucudur. Somutlaştırmak ve efendim gözle görülür, elle tutulur hale sokmak da cahili, cahiliyenin yani daha cahilce bir şeydir yani. Zaten zeka soyutlaştırabildiği nispette üstündür. Daha kavidir, kıvramdır. Kavramlaştırma da böyle mesela, değil mi? Bu sefer ne oluyor? O şahıslar belli bir kalıba dökülerek putlaştırılıyor. Bunlar bir insan ve çoğusu da iyi insanlar. Mesela dikkat edin, Kur'an bu şahısların kendileriyle hiç ilgilenmez. Bu kötü bir adamdı, iyi bir adamdı. O artık o adam olmaktan çıkıyor zaten. Tamamıyla artık putlaşıyor yani. Ve bir süre sonra ibadet ediliyor. Ve çok acayip derecede ben çok yerde çok şaşırdım mesela. Gerçekten insanların, yani Mekke'deki insanların o putları tanrı, tek tanrı edindiklerini zannediyorlar. Halbuki bu insanlar Allah'a ibadet ediyorlar. Bu çok az biliniyor mesela. Sana yağmuru kim yağdırdı desen Allah. Kur'an diyor bunu ha. Yani bitkiyi kim bitirdi? A, buradaki taş bitirdi demez yani. Bu insanlar uluslararası siyasette önemli aktör pozisyonlarında bulunmuş insanlar yani. Yağmuru kim yağdırıyor, bitkiyi kim bitiriyor? Yani Allah Azze ve Celle deyince kafandaki nasıl bir şey tasar, yani nasıl bir tasavvur meydana geliyor dediğinde sen ne anlıyorsan müşrik aynısını anlıyor. Onun bir şey daha var. Diyor ki güncelik hayatıma, efendim pratik iyi ve kötünün ne olduğuna, ne için ve nasıl pozisyon alınması gerektiğine Allah karışmaz. Bu aslında biraz da yüceltmeden kaynaklanan bir şeydir yani. Kanunu, hukuku o belirler. Kültürü o belirler efendim. İnsanın üretmiş olduğu şeyler bunlar. Üretim ilişkilerini, e, toplumsal efendim münasebetleri o belirler, değil mi? Yani hayata dair olan şeyleri o belirler ama bizim irademizin dışında olan kısımlara Allah, yukarıdaki Allah etkindir. Yağmuru bir insan yapamaz zaten. Buna niye tanrılık yapıyorsun, buna niye tanrı muamelesi yapıyorsun dediğinde iyi de ben ona yağmur yağdırıyor ki demiyorum ki demesi ne kadar komik olur, değil mi? Kimse böyle bir şey söylemez, söyleyemez. Dikey tanrı, dikey çok tanrıcılıkta bu yoktur zaten. Dikey çok tanrıcılıkta böyle kozmik kudrete dair bir paylaşım yoktur zaten. Bu insanlar Zamanında insanlar üzerine etkili olmuş fakat daha sonra hayatın ilkelerini bu insanların getirmiş olduğu şeylere uygun bir vaziyette tasarlıyorlar. Şimdi Kur'an'daki şirk, şirk tevhid ayetlerine dikkat edin. Bakın mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam karşısına neyle çıkıyorlar? Atalarımızın, yani atamızın bize çizmiş olduğu bir hedef var. Koyduğu bir hayat ilkeleri var. Bununla karşı mukavemet gösteriyorlar. Yani biz Allah'a inanıyoruz, o yağmur yağdırsın ama nasıl yaşayacağımız, kültürümüz, kıyafetimizin ne olacağını atamız belirliyor diyor. Tam anlamıyla Kur'an'daki şirk, tevhid münasebeti bu çerçevede, bu, bu düzlemde işlenir. Yani direkt atamız diyorlar. Yani lafın gelişi de değil, direkt atamız yani. Ve kendi üstünlüklerini belli bir put üzerinden, yani bir ata üzerinden ifade ediyorlar. Benim sana olan üstünlüğüm veya benim topluluğumun senin topluluğuna olan üstünlüğü benim işte şu ataya sahip olmam. Yani şirk dediğimiz şey bir ata düzenidir. Ataların yadigarıdır ve ataların koymuş olduğu nizam ve intizamdan en ufak taviz vermeden onların gösterdiği hedef doğrultusunda yaşamayı ifade eder. Tam anlamıyla budur. Ve Kur'an'ın en temel mesajı, en büyük hedefi işte bu şirk düzenini ortadan kaldırmaktır. Çünkü bunun üzerinden insanların arasındaki eşitlik bozulur. Eğer herkes Allah'ın kulu olursa herkes eşit olur. Ama yok. Şimdi üç yüz küsür tane put vardı deniliyor Mekke'de. O sayı biraz problemli Kabe'nin etrafında. Neden? Kabe'yi zaten farklı kılan da buydu. Diğer puthanelerden farklı kılan da buydu. Herkes putunu getiriyor, oraya koyuyor. Ve orası herkesin kendisini bulabileceği bir kamusal alana dönüşüyor. Ama mesela diyelim ki e, Sakif'te bir put var fakat orada başka put yok. Şimdi Mekke'de mesela kabilelerin birbirlerine olan üstünlük taslamaları da buradan kuruluyor. Neden meseleyi tevhidden ele alıyor İslam? Her şeyi onun üzerine bina ediyor. Tevhidin olmadığı yerde adalet olmaz çünkü yani. Eğer bir yerde putperestlik varsa orada ahlak da olmaz. Adalet de olmaz. En temele bunu yerleştiriyor. Evvela bir kere Allah bir olacak ve Allah'ın karşısında insanlık da tek olacak, bir olacak. Bir tarağın dişlileri gibi olacak yani. Buradan başlayacak iş. Eğer öyle olmazsa o putlar tamamen bölücü bir unsura dönüşür yani. Toplumu efendim dejenere eden, dağıtan bir unsura dönüşebilir yani. Ben o yüzden insanların böyle şirkin bir daha dönmeyecek bir şey olarak bakması ve algılamasını, şirkin bu şekilde algılanmasının bence en büyük sapma olduğunu görüyorum. Yani her şey bir kenara, önce bunu konuşmak lazım. Şirk, Kur'an evrensel bir kitap olarak bu kadar fazla vurguluyorsa demek ki en fazla insanoğlunun düşeceği çukur bu çukur yani. En fazla insanın sınanacağı, en büyük sapmaların gerçekleşeceği yer işte şirk ve tevhid meselesidir.
Bak en büyük problemlerden biri şu. İki şey var. Birincisi şirki hiç görmemek. İkincisi de aşırı derecede basitleştirmek. Adama şirkten bahsediyorsun. Ya tapınmaya bildiğin secde. Sembolik şeylere de çok takılmam yani. Hani oturmuş da bir heykelin önünde secde etmiş filan. Onları geç zaten. Yaşam tarzını o belirliyorsa secde budur. Nedir yani? Secde onun sadece bir formal hali. O çok değişebilir bir şey yani. Önemli olan o yani. Senin kanunlarını, yaşam tarzını, kültürel hayatını, gündelik yaşantısını, elbiseni, kıyafetini, ne içeceğini, her şeyini belirlemesi yani. Şimdi bir de şöyle bir dil var. Efendim asıl şirk markadır. Marka şirki, araba şirki, mal şirki ne kadar böyle basitleştiriyor, sulandırıyor farkında mısınız yani? Ya Allah'tan kork ya. Tamam, bir insanın lüks yaşama dalmış olması kötüdür. Sen şirkten bahsediyorsun yani. Bir adamın bir markaya tutunmuş olması, evet mecazi anlamda riya şirkin ta kendisidir hadislerinden hareketle diyoruz. Riya şirkin ta kendisidir diyebilir miyiz yani? Sen şimdi gerçekten de bütün yaşam tarzını bir puta bağlayan, atalarının kendilerine bırakmış olduğu mirasa dayandıran bir insanla bir marka takıntısına, bir marka saplantısına sahip olan bir insanı eşitleyebilir misin? Bunu bizim Müslümanlar yapıyor ya. Müslümanlar yapıyor bunu. Ne zaman şirkten bahsetsen markadan filan bahsediyorlar efendim. Bir de benim anlamadığım bir şey var. Mesela çok böyle yürekli, delikanlı, sorgulayan akıllar şirk deyince tasavvuf mektepleri akla geliyor. Şeyh mürit ilişkileri filan. Ama akla gelmesi gereken şey ne hikmetse gelmiyor yani. Ne, ne hikmetse gelmiyor. Aksine orada müşrikler yani çoğusu. Tesadüf değil bak. Bunların hepsi de orada müşrikler. O putperestlerden biri kendisi. Ama şirk deyince akla o geliyor yani. Şirk şerik demek işte. Ortaklık, şirket de aynı kökten geliyor ya. Allah'a ait olan alanı Allah'ın dışındaki bir şeye vermek. Bir marka saplantısı bir adamın yaşam tarzını Allah'ın dışındaki bir yere referans etmesiyle eşit midir? Değil. Bu mesele şu. Senin yaşam tarzında etkili olan itkiler neler? Neyi belirliyor? Neye göre konuşuyoruz mesela? Bunu hesaba katacaksın. Benim giyinmemi belirleyen unsurlar, elementler neler? Temel referans aldığım, konuşurken, giyinirken, devlet yönetirken, akraba ilişkilerinde referans aldığım şey nedir? İşte şirk burada devreye giriyor. Şirkle ilgili atladığımız bir şey daha var. Hani atalarımız böyle dedi, atalarımız şöyle dedi filan diye sürekli Kur'an anlatıyor ya. Yani atamızın ilkeleri üzerine yaşıyoruz diyorlar müşrikler, Mekke'deki müşrikler. Çoğusu da atalarının söylediği şey değil. Yani kendi o gayrimeşru yaşamlarını belli bir ata üzerinden, belli geçmişteki herhangi bir figür, bir ikon üzerinden meşrulaştırma işidir bu yani. Yoksa o putları incelediğinde ki bir süre inceledim ben. Lat, Uzza, Menat bunları kimdir bunlar yani? Bu şahsiyetleri yani. Hala da bu putperestliğin felsefesi yapılmış değildir. İnşallah yeni kitapta ben bir şeyler söylemeye, yazmaya çalışıyorum. Bakıyorsun ki o gayrimeşru yaşamlarını bir şeye dayandırmaya çalışıyorlar. Yoksa Çoğusu atasının ilkesi üzerine de yaşamıyor yani. Tamam, öyle bir şey de yok yani. İslam düşmanlığını bir şahsın hayat ilkelerine bağlamış insanlar o şahs kadar Müslüman değiller. O şahıs kadar İslam'ı bilmiyorlar da. Güç tamamen, yani gücü ortaya çıkartan etkenler çok karmaşıktır yani. Gücü ortaya çıkartan bazen güç gerçekten fiziki güçten kaynaklanır. Bazen gerçekten fikrin çok etkileyici olmasından kaynaklanır. Bazen ekmekten, ekonomiden kaynaklanır. Yani gücü ortaya çıkartan şey çok farklı unsurlar olabilir. Sonra gücün tekrardan geri dönüşü, yani bir dönütü olur. Onu Onunkisi daha bambaşka bir şey çıkabilir yani. Oradan da başka bir şey çıkabilir. Hakikaten bugün böyle en dogmatik diyelim, yani en böyle marjinal tarikatlarla tarikatlarda görebileceğiniz şeyler görebiliyorsunuz yani. Hani üniversitede, İTÜ'de profesör ama akla hayale gelmeyecek hurafelere inanıyor adam şimdi. Çünkü zaten şirkin ve şirksel inancın en temel göstergelerinden biri de budur zaten. Hurafe ayrılmaz bir parçasıdır. Bir şerikin bir hurafe ile bir heyula üzerinden varlığını ortaya koymuş olması ayrılmaz bir parçası. Bunun defalarca örneği var bugün. Şimdi o marjinal gördüğüm merdiven altı tarikatların benim yaşamıma çok etkisi yok. Ama diğer o karanlık tarikat devlet ideolojisini oluşturuyor. Yani senin nasıl yaşayacağına ve nasıl yönetileceğine, hangi kanunların senin hayatını belirleyeceğine o profesörün de içinde bulunmuş olduğu o karanlık tarikat belirliyor. Korkunç olan bu. E şimdi öbür ilahiyatçıya dönüp diyeceksin ki oradaki gariban, zararı çok sınırlı olan tarikatlara söylediğinin onda birini de şuraya söyle diyeceksin ama diyemiyorsun çünkü kendi müşrik. Paylaşımlarından anlaşılıyor yani. Akıl, zeka, mantık hepsi devre dışı kaldığı günler var bu ülkede. Yani bazı günler var komple bir milletin aklı uyuşuyor. Devre dışı kalıyor. Bir toplumun birleştirici unsurunun ne olduğu birinci derecede önemlidir. Yani ne kadar soyut şeyler birleştirici olursa o toplumun ilkeler üzerinden hareket ettiğini gösterir ki zeka seviyesini gösterir yani. Ama yok, eğer belli bir dönemde yaşamış, ölmüş bir fani etrafında toplanıyorsa bu toplumu geri götürür. Bir şahsın tanrılaşması ve üstelik bir de bunu böyle bir proje olarak, bir milleti birleştirici unsuru olarak gösterilmesi tam anlamıyla bir toplumu geri götürür yani. Tamam, Afrika standartlarında bir ülkeye dönüştürür. En büyük tehlike budur. Onun için Stalin'den vazgeçti Rusya. Daha da gelişti. Mesela Stalin olmazsa Rusya olmaz deniliyordu. Oldu ama daha daha güçlü bir Rusya oldu yani. Diğer dünyadaki örneklerine bakın mesela. Bir tek bunu Kore'de görürsünüz. Zaten bir şahsa ait özel kanun olan iki ülke var. İran ve Kore. Şimdi mesela bir yangın hadisesi oldu. Birisi bir video çekti işte. Bir ağaçta bir fotoğraf var. Bütün her tarafı yanmış. O ağaçta asılı olan fotoğrafın bulunduğu bölge yanmaktan kurtulmuş. Bunu Binlerce insan paylaştılar. Ya ormanın içinde bir ağacın üstünde bir fotoğrafı niye asılı durur diye sormayı aklından bile geçirmediler. Bunların içerisinde sanatçılar var, akademisyenler var. Ben yani Türkiye'deki en böyle marjinal tarikatta bile böyle zombileşmiş insan göremezsin yani. Binlerce insan paylaştı bunu ya. Biri demedi ki o ormanın içindeki bir ağaçta o fotoğrafın ne işi vardı? Ormanın içi tamamen ormanın içinde bir fotoğraf olduğu için ya, o bölgenin yanmadığını söylüyorlardı bir fotoğraftan dolayı. Olay önemli değil. O, onu nazara vermek adil olmaz. Her türlü öyle insan çıkar. Bunu biri video yapmış. Ya bunu paylaşanlar? Ben bunu diyorum yani. Yani bunu bunu yaptıramazsın sen buradaki Türkiye'deki en böyle ehli sünnet dışı marjinal tarikatlarda bile böyle bir şeyi çok nadir görürsün yani. Üstelik sanatçı yetiştirmekle bilinen bir şahsiyet bir yangında bizzat oradaki bir heykelden dolayı yan, yangının söndüğünü, yani o heykelin o yangına mani olduğunu televizyonlarda söyledi yani. Bu, bu bir sürü sanatçı yetiştirdiği söylenilen bir adam bu yani. Hangi tarikatta böyle bir kofti bir mürit gördünüz? Bu adamlar profesör filan yani. Üniversitede akademisyen. Bu tehlikeyi niye kimse görmüyor ya? Bu korkunç bir şey. Ve bu, bu, bu tarikat, bu karanlık tarikat senin nasıl yaşayacağına, benim nasıl davranacağıma karar veren mekanizmayı kuran sistem yani. Şunu da söyleyeyim bak, tekrar ediyorum. Bu çok adil olmaz yani birinin yapmış olduğu bir şeyi böyle gösterip de yani her yerin saçma sapan adamı var yani. Değil mi? Bu öyle bir şey değil. Ben bunu bunu söylemiyorum. Ben burada paylaşılan ve buna destek veren insanları yani. O pandemi dönemlerinde, pandeminin olduğu, en yoğun olduğu dönemlerde test kiti alıyor Çin'den Türkiye ve bir furya başladı. Bunun parasını falanca ödedi diye, yani seksen yıl önce ölmüş bir siyasetçi ödedi diye bir furya başlıyor. Ve bütün tarikatın bütün mensupları büyük bir coşkuyla, ihtişamla, müziklerle bunu paylaşmaya başladılar. Bunu da anlarım. Ya biri çıkartır bunu, önüne geçemezsin. Ya bu o kadar ilerledi ki bakana soru sordular ya. Basın toplantısında bakana sordular. Çin demiş ki bunun parası ödendi filan. Bakan da demiyor ki ya siz Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bakanını neyle meşgul ediyorsunuz? Manyak mısınız ya böyle? Her konuşulanı bana mı soracaksınız? Yani üç beş tane zombinin bir araya gelerek bir merdiven altı tarikat ayininde ortaya atmış olduğu şeyi bana nasıl sorarsınız demedi. Buna böyle bayağı cevap verdi. Ve bunu içinde böyle akademisyenden sanatçısına herkes paylaştılar bunu ya. Allah aşkına Türkiye'nin nasıl büyük bir tehlikenin içinde olduğunu niye görmüyor kimse? Ben delireceğim ya. Ben heykelle konuşan subay gördüm. Heykelle konuşuyordu, heykelle. Uzun uzun. Derdini anlatıyor. Ordudaki problemleri, bölükteki sıkıntıları anlatıyor. Bir fotoğrafa hüngür hüngür ağlayarak metiyeler düzen insanlar var. Binlerce insanın hayatına etkili olan sanatçıların paylaşımlarını bir görün. Neler yapıyorlar bu insanlar yani. Normalde bizden Allah'a olan inanç bu kıvamda beklenir. Budur yani. Tam olarak bu kıvamda bir Allah inancı, bir peygamber sevgisi bizden beklenen budur yani.
Birincisi gerçekten peygamberin arkada bırakmış olduğu eserleri var yani. Burada tehlikeli ve hatta korkunç olan o somutlaştırma. En önemli tarafı da bu işte. Kendisinden intikal etmiş böyle hani bir entelektüel olur dediğin gibi, yani bir şair olur, bir, bir şeyler getirir, bazı düşünceler söyler ve bu düşünceler, fikirler üzerinden hakikaten de entelektüel zeminde bir tartışma olur ve sorgulanır. Reddedilmeye müsaittir. Değil mi? Mesela insan ürünüdür dersin, e, reddedersin mesela icabında. Ama ortada böyle bir şey de yok yani. Ortada sadece bir yaşam var yani. Yani belli hayatın belli bir döneminde yaşamış, o da insan. Efendim zaafları olmuş, efendim meziyetleri var. Hayatında inişler çıkışlar olmuş, bazı psikolojik, sosyolojik veya işte psikolojik ve e, duygusal işte çalkantılar yaşamış insan yani. Bir adamın entelektüel birikimi ve entelektüel mirası eğer şirke konu olsa bu da bir şekilde halledilir. Akılla, mantıkla çözülür, biter. Ama bir adamın bildiğin sadece ortada bir yaşamı var, o kadar yani. Öyle ki artık tıraş olduğu, efendim tıraş olduğu şekil, giydiği ayakkabıdan yani kıyafet tarzına kadar bu artık insan hayatının merkezine yerleşiyor yani. Yani entelektüel mirası olsa tartışır, konuşur, şey yaparsın yani, nedir yani, kaldırırsın bir kenara. İsteyen o fikri sürdürür, isteyen de devam etmez yani. Ama bu yaşam tarzına döner ve sana dayatılırsa ne olacak? beş yüz yıl daha geçse sen yine aynı onun istediği gibi ve onun yaşamış olduğu gibi yaşamak zorunda bırakılırsan ne olacak yani? E bugün içinde bulunduğumuz durum bu.